çocuk değil misin? Evet benim vay. Evet vay. Çekiyorum. Aylarım çok tuttu. Vay. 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 Mesela Deutschland Nutella. Aba fındı tu kayden arlıyoruz mesela. Bersin zih. www.johnjord.com.tr www. Böyle mi yani? Abi kalın bu gece ya? Tamam kalkalım ya. Yarım saat sonra. Kalkalım. Abi gidersiniz ya. Bir saat sonra. Arkadaşlar bize kötü yorum yazanlar oluyor. Onlara cevabımız. Adam oğlum sikerim etti. Abi kız benden ayrıldı ya. Oğlum bak seveli sikerler sikeri severler. Bu nasıl tavsiye amına koyayım? <laughs> What was your first car? 95 Ford Mustang. İlk araba ne senin? Bizim baba yadigarı Şahin var. Abi koluna ne oldu ya? Ya bir gün bizim çocuklarla kapışıyorduk Aslında. Ah. Hello. Ha. Hola. hallo. Bonjour. Kalimera. Selamun aleyküm. Tobacco. Tobacco. Tabak. Sebe. Toroji. Günde kaç ekmek yiyorsunuz? Altı. Bir usta kola içiyor. Oha! Evet. Ne kodum o yiyiz. delikanlıysanız gelin. Fidan sokak, Menekşe apartmanı, B1 daire 3. Gelmez değil mi abi? <laughs> Mecidiye köy mü olur ya? Adam diyor ki, niye hep çıplak vayn çekiyorsunuz? Yaz ayındayız. Bir de imamına koyayım. Sen böyle mi geziyorsun evde? Aç bakalım ağzını! Aç ağzını! Hep de o yememek falan. Adam diyor ki, Abi ben çektim seni etiketleyemiyorum. Niye yapamıyorum? ama? Nasıl duruyor? Erk yaz, adıma bas. kolay mı? Nasıl abi kız Facebook'tan buldum? Çatır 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 domantım diyeceksin. Ne diyorsun lan?